Herkese merhabalar. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Sabah tarotla başlamıştık, daha doğrusu öğlen. Ee, şimdi de kahve falıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burçları tamamladığım için artık izleyene özel fallarım günde iki defa gelecek. Fırsatım olursa üçe de çıkabilir, bilginiz olsun. Ee, bu şekilde ilerleyeceğiz. Ee, çünkü on altı yirmi sekiz Şubat fallarını tamamladım. Tekrar bir on beş Mart fallarına geçene kadar biraz daha vaktimiz var. Ee, henüz erken çünkü, o yüzden bir süre izleyene özel fallarla devam edeceğiz. Takipte kalmak için abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Ve hemen şöyle fincanınızı açarak başlayalım. Bir konuda fikriniz değişmiş ama bu biraz zorunlu bir değişim gibi olmuş. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz bir şeyi kabullenmek istememek. Bazen bilerek inkar ederiz ya, zihnimiz başka cevaplar versin diye inanmak istediğimiz şeye inanırız. Burada artık gerçeğe inanmayı kabul etmek aslında sizin yaptığınız. Yani diyorsunuz ki gerçek buysa ve benim bunu kabul etmem gerekiyorsa yapacak bir şey yok. Kabul edelim. Çünkü şu var, kabul etmediğiniz zaman döngünün başa sardığını izlemek ve kabul ettiğinizde artık oradan bir çıkış, o labirentten çıkışı bulmak. Sizin yaptığınız da bu aslında. Arkadaşlar burada kemik ve eklem yerlerinize dikkat etmenizi istiyorum ama bu normal şey değil. Hani normalde deriz ya boyun, omuz, sırt ağrısı falan, öyle değil de biraz böyle sakatlanma, ayak burkma, düşme, incinme, burkulma gibi bu tarz şeylere dikkat edin. Ee, önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Aydınlık çıkmış olması <clears throat> ciddi bir şey olmayacak anlamındadır ama yani böyle bu tarz bir kaza yaşama olasılığınız riskli ve yüksek görünüyor bu dönemde. Evet, bakın sanki bir toz bulutu bulunduğunuz yerden öylece geçiyor. Burada şunu gösterir. Bir anda herkesin sanki geri çekildiği, yani ne bileyim bir anda böyle iletişim azalır, insanlar kabuğuna çekilir, bir şeyleri paylaşmamaya başlar ya da olaylar belirsizleşir. Böyle bir dönem geçecek. Ama dönem dediğim hani üç beş gün gibi düşünebilirsiniz. Sonra daha yine normale dönülmesi. Ama o, o, o vakitte bir şeyler olacak. Sanki bir şeyler gizli kapaklı dönüyor. Sanki herkes bir şekilde bir şeyler saklıyormuş gibi hissettirebilir. Bu arada bir bumerang dönüyor arkadaşlar. Bu da bir kişiyle düzenli olarak hep aynı şeyi birbirinize uyguladığınızı gösterir. Yani o size bir şey yaptı diye siz de aynısını ona yapıyorsunuz. Siz ne söylüyorsanız o da aynılarını size söylüyor gibi. Aslında bu durumdan memnun olduğunuzu görüyorum ama hep bir şeyler <clears throat> başa sarmaya ve hiçbir yerde birinizin daha fazlası için uğraşmamanıza sebep oluyor gibi.
Evet. Bu arada sanki bir analiz yapmışsınız arkadaşlar. Şöyle bir oturayım da bir bakayım bakalım kim iyi kim kötü gibi. Ee, burada çıkan sonuçtan memnun değilsiniz. Yani şöyle diyeyim. Aydınlık kısım çok az, karanlık kısım daha fazla. Yani hayatınızdaki ya da çevrenizdeki insanların yüzde sekseninin iyi niyetli olmadığını fark etmek. Hepsi kötüdür anlamında değil ama gerçek iyi niyet bu değili fark etmek. Anlatabiliyor muyum? Hani bir yerde bunu fark edeceksiniz. <clears throat> İki farklı kapı açılmış size. Aynı gibi görünüyor ama aslında farklı. Yani özünde farklılıkları var. Hani mesela şöyle düşünebilirsiniz. Maddi olarak aynı getirisi olan mesela iki tane iş fırsatı değil mi? İkisi de asgari ücret teklif ediyor. Fiyat aynı, yani para aynı. Fakat ikisinde, yani oraya girdiğinizde ve buraya girdiğinizde gelecekleriniz farklı, yaşa, yapacağınız iş farklı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey, iki tane fırsat aynı anda karşınıza çıkacak diyor. Bu on günlük süre zarfında çıkacak arkadaşlar. Çok yakın zamanda değil ama çok da bir vakti yok. O yüzden on günlük bir süre zarfında olması büyük ihtimal. Bu arada sanki biriyle yol üstü karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani beklemediğiniz biriyle beklemediğiniz bir yerde karşılaşmak biraz daha tesadüfi bir şey olarak görüyorum bunu. Şu bir haftaya kadar böyle bir şey olacak diyor. Evet, küçük bir para geliyor ama bu parayı beklemiyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz bir para değil. O yüzden para küçük olsa da etkisi daha büyük olacak. Beklenmedik olduğu için, hesapta olmadığı için. Bu arada sezgilerinizi dinlemişsiniz ve diyor ki şimdi o yoldan gittiğinizde gerçekten yanılmadığınızı ve iyi ki de böyle yapmışım dediğinizi görmek sizi rahatlatacak. Bu, bu olacak çünkü yani e, şöyle yapmak istiyordum ama sezgilerim bana bunu söylediği için böyle yaptım ve baktım ki evet sonuçtan çok memnunum, iyi ki de öyle yapmışım diyeceksiniz bu dönemde. Evet. Bak ne var biliyor musunuz? Balık var ama parça parça, yani kuyruğu başka yerde, kafası başka yerde, bir bütün olarak değil. Ee, bu da şunu söyler aslında. Sizin açınızdan <clears throat> bir yerde gerçekten de e, şey var. Hmm. Bir şeyi bulmuşsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani şunun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu var. Çok anlatamadığımda örnek veriyorum. Ee, bu, bu konuya şu yüzden değindim. Gerçekten bence de örnek vermemek kişinin kendi deneyimini tabii ki de ya da kendi hayatına odaklanmasını sağlar. Ben özüne örnek verdiğimde sanki dikkati oraya çekiyormuşum gibi oluyor. Fakat bunu örnek vermeden <laughs> anlatamayacağım için öyle şeylerde örnek vermeye devam edeceğim. Şimdi kafasının başka yerde, kuyruğu başka yerde ne demek biliyor musunuz? Ben para kazanma yöntemi buldum. Bundan sonra TikTok'a video çekip para kazanabilirim. Evet. Ama Ne, ne videosu, neyle alakalı olmalı, bunu nasıl yapabilirim ya da nasıl keşfete düşerim, mesela bunu bilmemek gibi. Yani bir şeyi bulmuşsunuz ama onun içeriği hakkında e, daha düşünmem gerekiyor gibi. Çünkü burada bir, bir şey var, kısmet var ama onu tam birleştirememişsiniz. Siz zamana bırakın diyor, yavaş yavaş o oturacaktır e, ve o parçalar yerli yerine oturacak yani acele etmeyin, bir şey buldunuz diye hemen işe koyulmanız gerekmiyor der. Evet, burada şu var. Kendinizi detaylı bir şekilde incelemişsiniz. Şimdi sıra başkalarını incelemeye gelmiş. Burada e, birileriyle alakalı, yani kendi içsel yüzleşmelerinizi ve farkındalığınızı yaşadıktan sonra başkaları için bunu yaparak hani kim hayatımda kalmalı, kim gitmeli, kime nasıl davranmalıyım, bunun ölçümünü yapmak istiyorsunuz. Evet. Burada bir bankta tek başınıza oturmuş düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kendi başınıza kalma isteğiniz, yalnız aktiviteleriniz bu dönemde daha fazla olacak açıkçası. Ee, biraz daha kendi kendiyle kalma isteği, e, biraz şey oluyor. İnsan bir şeyleri yeni idrak ettiğinde çevresinde çok fazla birini istemiyor. Biraz bir kendimle baş başa kalayım, ondan sonra yine tekrar hani görüşürüz gibi bir mod. O yüzden ben çevrenizi çok kalabalık görmedim bu dönemde. Evet, tabakla devam ediyoruz. Evet, gözyaşları mutluluktan akıyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Sevineceğiniz günler yakın diyor. Çok bir vadesi yok fakat bir altı gün ya da ayın altılı tarihleri olabilir. altı e, vade görüyorum çünkü arkadaşlar. Ya altı gün ya da ayın altılı tarihlerinde bir şeye seviniyorsunuz. E, fakat burada gözyaşı birden fazla yerde çıkmış olması, bu sevineceğiniz şeyi belli ki içinizde tutmayacaksınız. Birden fazla yerde anlatmak, birden fazla kez aynı duyguyu yaşamayı ifade ediyor burada bize. Sürpriz bir ayak çıkmış, sürpriz bir misafir, sürpriz bir görüşme, beklenmedik bir kişiyle bir anda yapılacak, oluşturulacak bir plan gibi. Belki de haberiniz yok, o bir anda gelecek ama böyle bir e, sevindiğiniz, e, sevdiğiniz bir kişiden bahsediyor arkadaşlar. Bir hafta on gün gibi düşünebilirsiniz. İki haftayı bulmaz yani. Hmm. Bak, birisi size yardım etmeye hazır aslında fakat şunu söyleyeyim, kötü niyetli de değil ama siz o kadar yardımların ardından bir art niyet görmüşsünüz ki burada yardım kabul etmiyorsunuz. Şimdi ben ona kabul edeceğim, benden o da bir şey isteyecek ya da işte karşılığında başka bir şey için beni borçlu bırakacak. Gerçekten de öyle olur arkadaşlar. Onu almak istemediğiniz için kendi başınıza idare ediyorsunuz burada her ne yapıyorsanız.
Evet, bir grup halinde bir yerde toplanmış insanlar görüyorum arkadaşlar. Gözler hep böyle bir yerde size dikilmiş ama yorum yapmadan sadece izliyorlar. Burada bir şey olmuş sanki artık e, aşırı eleştiri modundan çıkmışlar. Yani şey oluyor bazen insanlar birini ne kadar kavga etsem de, yani ne kadar e, eleştirsem de bir işe yaramayacağını anladığında gerçekten de sadece oturup izleme moduna geçiyor. Burada artık olumlu ya da olumsuz yorum yok. Sadece meraktan izliyorlar arkadaşlar sizi. Fazlaca izleniyorsunuz, onu söyleyeyim. Hani e, yani sosyal medyada vesaire çokça aslında takip edilmek gibi. Evet. Bu arada üstü kapalı bir konu aydınlanıyor ama şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun altından böyle bir şey çıkacağını düşünmezdim gibi bir durumunuz var. Her nedir bilmiyorum ama epey bir şaşırtacak. Bu arada arkadaşlar birkaç fare dışarı böyle atıyorsunuz sanki. Bu da şunu gösterir. Sen çok oldun. Çok hani artık beni kullanma çaban, yük olman çok fazla oldu. Benim etrafımda dolaşma diyorsunuz. Biraz böyle fareyi kovmak. Yani aslında size yük olan ya da sizden sürekli bir talebi olan insanları etrafınızdan uzaklaştırmak diyeyim. Evet. Bu dönemde şu birkaç hafta birazcık harcamanın ipi ucu kaçabilir arkadaşlar. İpin ucu kaçabilir harcamalarda ama bu harcamaların bir özelliği var. Kendiniz için yapacaksınız. Şimdi çeşit çeşit harcama olabiliyor. İşte aileniz için yapıyorsunuz, iş için gerekli olan şeyler var. Hayır, bu kendiniz için. İşte kıyafet gibi düşünün, makyaj gibi düşünün ya da e, eve aldığınız bir şey de olabilir ama sadece sizin zevkiniz için. Mesela bir tablo almak bile aslında böyledir. Hani e, yani fuzuli gibi görünen ama aslında benim ruhumu besliyor, hoşuma gidiyor, rahatlıyorum dediğiniz bir takım alışverişler bu. Evet. Yüzünüzü kapatmışsınız. Bazı yerlerde kendinizi açmamak. Aslında hani eskiden ilk girdiğim ortamda herkese her şeyimi anlatırdım ama şimdi e, kaç defa olursa olsun uzun bir süre kendimi açmıyorum diyerek böyle bir kendinizi izole ettiğinizi görüyorum. Karşınızdakilerin niyetini anlamadan, emin olmadan açılmamak. Evet, dışarı çıkmaya çalışıyorsunuz ama aslında bir engeliniz de yok gibi, fakat engeller biraz daha hmm, görünmez engeller. Yani bunu şöyle diyoruz aslında. Hani e, tamam mesela tatile gideceğim. Gidebilirim, kimse bana karışmıyor. İş yerinden de izin alabilirim ama para yok. Yani para yoksa ne olur? Yani isteseniz de e, engeliniz mecburen olmuş olur. Böyle bir şey var. Ee, burada şunu görüyorum ama aydınlıksınız. Yani şu an yapamıyor olmanız hiçbir zaman yapamayacağınız anlamına gelmez. Biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini söyler size.
Bu arada ara ara depresif hissedip ara ara tekrar kendinize geliyorsunuz. Duygu dalgalanmaları oluyor arkadaşlar. Duygu dalgalanmaları da burada birazcık daha e, bazı yerlerde gerçekten de hani nasıl desem stabil bir duyguda kalmanın zorluğu aslında birazcık da zihnin sürekli sorgulama, düşünme durumunda olmasından kaynaklı. Bu yüzden duygu geçişleriniz oluyor. Normal bir şey ama negatif duyguda da kalmıyorsunuz sonuçta. Bir süre o duyguyu yaşayıp tekrar pozitif duyguya geçebiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar diş hassasiyetiniz olabilir. Bu da diş reklamı gibi oldu. <laughs> Yok, konuya girişim direkt. Çünkü şu, neden öyle dedim. Doğrudan dişle alakalı böyle büyük bir ağrıdır, büyük bir şeydir görünmüyor ama hani hassasiyet dediğimiz şey gözle görünür, dişte bir e, sorun yok gibi. Yani diyorsunuz ki dişçiye gitmeme gerektirecek bir şey yok. Diş kırık değil, şey değil. Ama işte bir şeyden dolayı hani ağrır, ağrır ya. Hani bu tarz hafif bir şey e, olacak diyor. Elinizde kürek var, süpürge var arkadaşlar. Temizlik yapmaya hazırım diyorsunuz. Korkusuz bir dönemi de gösterir. Hayatınızı düzene sokmak için hayatınızın <laughs> içine eden diyeyim her şeyi yollamak. Evet, yani cümleye çok kibar girip biraz kaba bir şekilde söyledim ama yani nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Yani burada şu var. E, ne olursa olsun temizleyeceğim. Onun da gitmesi gerekiyorsa o da gidecek. Bu, bu alışkanlıktan da vazgeçmem gerekiyorsa bundan da vazgeçeceğim. Bir yerlerde önceliğiniz değişiyor çünkü. Yani mesela başkalarını memnun etmekten artık e, kendi zevkinize odaklanmak gibi. Hani biraz da bir şöyle bir farkındalık gelmiş. Artık bu hayatı kendim için yaşayacağım ve bir şekilde düzene sokmalıyım. Yani bu düzen şey değil. Hani her şey yeter, derli toplu olsun düzeni değil. Benim istediğim gibi olsun artık. Hani bu e, baskınlık var. Bu arada arkadaşlar birisi size böyle biraz sitemkar konuşacak ama bence çok da aldırış etmeyin. Çünkü o kişi değişmemiş. Yani şunun gibi affetmemişsiniz sanki ya da tri, bu kişiye bir trip mi attınız, tavır mı koydunuz, soğuk mu yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben bunu hak etmedim. Niye böyle davrandın? İşte sen böyle yaptın da böyle oldu vesaire. Ama siz diyor buna ikinci şansı verirseniz bu kişiye ya da işte tekrar düzgün davranmaya başlarsanız yine aynı davranışlar olacak zaten. Yani burada o yüzden pişman gibi görünmesi onun değiştiğini göstermez. Sadece sizi kaybetme endişesinin baskın olduğunu gösterir ama kişi hala aynı kişi. İster arkadaş, ister akraba, ister aile, ister sevgili olsun. Hiç fark etmez. Burada kanmayın diyor yani size kısaca. Ve bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu da beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.